Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Kral Penaltı oynayacağız. E, bugün bir tane Kral Penaltı videosu yapmıştım ama şimdi öbürünü indirdim arkadaşlar. Şu an iki bin yirmideyiz. E, ben e, önceden bunu yüklemeye çalışıyordum. E, yani dosya açılmıyordu eski olduğu için, yüklenmiyordu ama yük-, yükledik ve yani eski olanını buldum, iki bin on dört olan Kral Penaltı. Yani bakın, bunu hatırlıyorsunuz, iki bin on dört olan, bakın Premier Lig, Süper Lig, bu ligler var. O ligi bilmiyorum ve ben Beşiktaşlıyım, Çaykur Rizespor. Forma da kırmızı. Evet. Şöyle vuralım. Yavaş bir top. Ve sol top ağlarda. Geldi. Ah be, tutamadık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aslında ben bunu yüklenmez zannettim. Yüklediğim için mutluyum lan. Çünkü ben bunu yükleyemiyordum. Nasıl yüklendi? Yani e, internetteki o internetteki olan eş, Kral Penaltı kötü, bu daha iyi. O da güzel ama bu daha iyi yani. Çünkü bunda en azından e, şeyler var. Bunda en azından menüye dönebiliyoruz. Biliyoruz. İnternetteki olan Kral Penaltı'da dönemiyoruz menüye. Evet. Bunda da hızlı penaltı atılıyor. Hadi gol. Hadi gol ve gol. Kurtar. Evet. Arkadaşlar ikinci maç o derbi maçı. Fenerbahçe ile var. Yavaş bir top. Vurduk ve gol. Ah be. Adam abi. Adam orta köşeyi seçtim. Yavaş. Bir top ve gol. İşte bu, kurtardık. So- sol. Alçak. Yavaş bir top ve gol. İşte bu, kurtardık. Çok güzel lan. Yani indir, in, indirdik ya şu an. İndirdiğimiz olan güzel. Yine kurtardık. Sol. Alçak. Yavaş bir top vurursak beş bir. Şut. Bunu kurtaramadık ama beş yendik Fener'i. Üçüncü maça geçelim arkadaşlar, Kasımpaşa. Yavaş bir top ve bir sıfır. Ve kurtardık.
Ya yanlış bir şey.
Arkadaşlar çok güzel ya. Ben belki bunda kupayı bile kazanabilirim. İnternette olan e, Kral Penaltı'da kupa kazanamamıştım. Kurtaramadık.
Vuralım. Ah, vuramadık. Yavaş bir top ve üç bir. Geldi ve kurtardık. Sol alçak, ay alçak, yavaş bir top ve gol, dört bir. Şut, ah be. Sol alçak, yavaş bir top ve beş iki. Şut, ah be, kurtaramadık. Dördüncü maç. Medical Park, Park Antalyaspor'la, aslında arkadaşlar şu an adı Fraport Antalyaspor ama eski oyun olduğu için, yani iki bin on dört oyun olduğu için e, Medical Park. Bu arada kaçırdık ya ilk penaltıyı. Atamadık. Kurtar bunu, ah be. Abi şut, gol. Kurtar, ay. Abi. Şut, direkten döndü. Şut, gol oldu. Şut, gol. Abi çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. İlk penaltıyı kaçırdık. Şut, gol ama kaybettik bunu.
Yani kadının olan
Ah be, beş üç kaybettik. Menüye dönelim.
sorumlu.
Öbür liglere bakalım ya. Böyle ligler işte. Akhisar Belediyespor falan bu takımlar var. Neyse arkadaşlar, bir videomun daha sonuna gelelim. Yarın yine çekerim. Ben çekeceğim bu videoda. Hoşçakalın.